Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. G T A beşe hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Daha doğrusu G T A beşte gerçek hayata hoş geldiniz efendim. İnanılmaz bir gün ile tekrardan karşınızdayım. Felaket bir şey olacak arkadaşlar. Felaket, inanılmaz bir araba çalacağız diyebiliriz. Joker yepyeni bir araba almış. O arabayı ondan tekrardan almaya çalışacağız arkadaşlar. Yarışla marışla değil arkadaşlar. Bodyguardlarımdan beraber. Bu aracı ondan gittim satın aldım arkadaşlar. Bu araçla beraber, bodyguardlarımdan beraber gidip Joker'ı saldıracağız arkadaşlar. Joker'ın adamlarına saldıracağız. Joker da oradaysa Joker'ı da saldırırız. Onun arabasını da oradan alırız. İnanılmaz bir Lamborghini arkadaşlar. Felaket bir araç olacak. Şimdi bakın, size bir sorum daha var arkadaşlar. Geçenki bölümde inanılmaz beğeni geldi. on altı bin beğeniyi geçtik. Sizden tekrardan o beğenileri bekliyorum arkadaşlar. Hafta sonu yapıştırın. Evet, sen beğeni attın mı? Atıyor musun şimdi? Atıyorsun. Bekliyorum. Geliyor. Geliyor. Geliyor ve beğeni geldi. Süpersin be. Beğeni attıysan günün sorusu geliyor arkadaşlar. Şu an ben Danimarka'dayım. Danimarka'da yaşayıp doğdum, büyüdüm. Burada yaşıyorum arkadaşlar. Burada şu an derece dört derece. Yani bayağı bir soğuk. dört derecelerdeyiz arkadaşlar. Sizin oturduğunuz şehri yazın ve kaç derece olduğunu yazın. Atıyorum Ankara on iki derece var abi burada bugün. İstanbul yirmi üç derece. Antalya abi otuz beş derece bugün. Yazarsanız arkadaşlar yorumlarda ve okumaya çalışırım. Siz de benim gibi üşüyenler var mı? Almanya'dakiler büyük ihtimal benim gibi üşüyordur şu an. dört derecelerdeyiz arkadaşlar. Yazın yorumlara. Bekliyorum bütün yorumlarınızı arkadaşlar. İsterseniz günün olayına başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın, bodyguardlar nerede? Evet, ben de göremiyorum. Hani bodyguard'ım falan filan diyen soran arkadaşlar vardır. Arkadaşlar bodyguardlar bir ıslıkla buraya geliyor diyebilirim. Bodyguardlarım gelin buraya. Yapıştır. <laughs> Hazırız bak. Ben silahı aldım mı bunlar da silah alıyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Bak silaha geçiyorum. Hop. Onlar da silaha geçti. Silahı bıraktım. Onlar da bıraktı. Yani ben ne yaparsam onlar da yapıyor arkadaşlar. O yüzden silahımızı alalım. Aldınız mı? Joker'ın yanına gidiyoruz bebeğim. Hadi bakalım. O zaman arabaya binelim arkadaşlar. Ve Joker'a güzel bir ders verelim. Haydi. Atlayın. Bodyguardlarım herkes yerine alsın. Yukarıya da biri çıksın. Şu büyük taramalıya da biri otursun. Onu da alalım. Hadi hadi hadi. Çık çık çık. Biri de yukarı çıksın. Aha çıktı, vallahi çıktı. Süper. İnanılmaz bir operasyon hazır olun arkadaşlar. Biz oraya gidene kadar, bodyguardlarım yerini bulana kadar herkes bir beğeni butonu atsın. Yapıştırın beğenileri. Let's go. on beş bin beğenin üzerinde bekliyorum. Yapabilirsiniz arkadaşlar bunu. Hadi binin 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 bin bin. Son iki kişi. Biri de oraya binsin. Biri de orada tutulsun. Tamam, çok süper. İnanılmaz abi. Operasyon başlıyor o zaman arkadaşlar. Let's go.
Şimdi direkt Joker'ın yanına gideceğiz arkadaşlar. Joker'ın yanına gittikten sonra onun yukarıda şu üst tarafta şu dağlık taraf, taraf var ya, Hollywood yazan yer. Oradalar arkadaşlar. Orada şu an bir toplantı yapıyorlar. Büyük ihtimal ne bileyim işte kaçak işler şunlar bunlar. Joker'ın elinden başka ne gelir? Onu yapıyordur büyük ihtimal arkadaşlar. O yüzden oraya gidip baskı yapacağız ve oradaki Lamborghini'yi de kaçırmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani kötü adamların elinden Lamborghini'yi alıp kendimize edineceğiz. <laughs> Yaparız. Anam adamım düştü. La dur. Adamım düştü. Abi kusura bakma, benim yüzümden abi, çok hızlı gittim. Gel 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 gel. Çok hızlı gittim abi, gel. Kusura bakma. <laughs> Bodyguard'ım düştü be. Canımsın abicim. Özür dilerim. Dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Unuttum, biri dışarıda. <laughs> Asıl adam direkt dağa taşlara vurdum ya. Bas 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 bas. Bakın bir deneme yapıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi ben bu arabaya ateş ettim mi bunlar da ateş eder. Çünkü düşman biliyorlar bakın. Görüyor musunuz? Gördünüz mü? Ve patlattılar. İşte bu. Canımsınız be. Süper süper. Öldü öldü. Tamam yeter yeter. Daha vuruyor lan. Yeter aferin tamam. Süpersiniz abi. Abi bodyguardlarım nasıl arkadaşlar? Bodyguardlarımı beğendiyseniz herkes yoruma süper yazsın. Abi inanılmazlar be. Helikopterleri de var bak bak bak. Joker helikopter bile tutmuş arkadaşlar. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Çok yakınız. Şuradan gitmemizi istiyorlar. Tamam. Çekil. At. Çekil at. Önümdekine basıyorum çekilsin diye. Şuradan gideceğiz. Evet şimdi yukarı doğru çıkmamız lazım. No! Abi çok dikkatli olmam lazım be. Çok dikkatli olmam lazım abi. Adamları ben unutuyorum ya. Arabanın arkasında adam var ya. Unutuyorum onları abi. <laughs> Bodyguardlar oraya gelmeden öldüreceğim var ya. Bin abi bin abi. Geç abi. Yandan tutun. Sen orayı tutun. Ha tamam. Özür dilerim abicim. Çok hızlı gittim ya. Arkadakilerini unutuyorum abi. E, arabanın içinde de dört kişi var. üç kişi var. Bir kişi yukarıda. Arkadakilerini unutuyorum abi. Onlara biraz yani <laughs> sakin sürmem lazım. Çok yaklaştık arkadaşlar. Şunun hemen arka tarafında bekliyorlar da büyük ihtimal. Arabayla mı dalalım yoksa arabadan inip mi dalalım arkadaşlar? Vallahi biraz şüpheliyim. Girişinde adam vardır yüzde yüz. Girişine arabayla dalarız. Ondan sonra da arkadaşlar arabadan çıkıp oralı, orayı mahvederiz. Joker da karşımıza çıkar da Joker'da yeriz bebeğim. Yaklaşıyoruz. Çekil. Ama tavşan önüme çıkıyor. Oo adamlar burada. Lan. Polis var burada. Bak Joker burada olduğu belli zaten abi. İnanılmaz dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Yaklaşıyoruz. Hazır mıyız? Okey. Operasyon başlıyor. Geldik arkadaşlar. Operasyon başlasın o zaman. Hadi bakayım.
Bak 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 nasıl kapatmışlar. Selam koçum. Buraya Ahmet geldi, tamam mı? Burası benim yerim. Benim yerimde araba kaçakçılığı yapamazsınız adamım. Hazır mısınız? üç, iki, bir. İşte bu, işte bu, işte bu. Pat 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 pat. Yapıştır. Ben şurayı açmam lazım bir saniye. Adamlar geliyor. Siz vurun, siz vurun, siz vurun. Şurayı açmam lazım. Açtım. İşte bu. Bas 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 bas. Let's go. Adamsınız be. Yukarıda da adam var. Vurun vurun. Vurun, yıkın ortalığı. Geliyor, şuradan geliyor. Bak vur vurun. Gel gel gel. Dalalım gel. İn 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 in. Gel gel gel. Süper. Gelin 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 gelin. Uuu, öbür taraftan gelenler var. Helikopterler var. Gelin abi, gelin gelin gelin. Uy, vuruldular. Gelin buraya gelin. Abi hepiniz öldünüz mü? Gelin gelin gelin. Ben de ben de ben de ben de ben de. Gitti. Ölme, öldü. Gel, kaç kişisiniz? İki kişi. Nereden vuruyor? Şuradan. Gitti. Oo, bayağı çoklar abicim. Gelin gelin, yardıma gelin, yardıma gelin. Lamborghini burada. Lamborghini'ye zarar vermeyin. Lamborghini'ye zarar vermeyin arkadaşlar. Şurada var iki kişi. Lamborghini'ye zarar verme. Oo, geliyorlar. Süpersiniz abicim. Süpersiniz. Süper, süper, süper. Arkadaşlar altı yedi bodyguard'dan sadece üç tane kaldı. Her gün yeni bodyguardlar getiririm. Problem yok benim için. Üf be. Bir ıslığıma bakıyor zaten. Bir hop gel dedim mi gelirler. Ama şeyi göremedik. Joker'ı göremedik. Joker'ı gö- öldürdünüz mü lan? Gördünüz mü Joker'ı? <laughs> Ha, küfür ediyor Joker'e. Joker'ı ben görmedim. Bunlar Joker'e benzemiyor. Ama arabasını aldık. <laughs> Arabasını aldık ama. Arabası burada. Joker in the house. Aha! Joker burada. Dur, vurma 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 vurma. Joker burada. <laughs> Ötneye bak. Yukarıya çıkmış bak baba, evin üstüne çıkmış. Silah da yok. Joker, üstüne başına ne yaptın lan? Yerim seni, tamam mı? Arabanı alıyorum. Bir daha buralarda gözükme. Vallahi bak bir tuşa basarsam kafanı parçalarım ama ellemiyorum bu sefer arkadaşlar. Bodyguardlar, biriniz öbür arabayı alın, biriniz de benden gelsin. Hadi bakayım. Arabayı eve götürürüz artık. Bir kişi, bir kişi, bir kişi, herkes geliyor lan. Bir kişi bebeğim. Hadi bakayım. Arabanın içi biraz. Üf. Joker işini biliyor. <laughs> Selam koçum benim. Süper iş yaptın lan. Helalım var. Şimdi bu arabayı buradan çıkarmak da bir mesele. Haydi bakayım.
Buradan sokmuşlar belli. Böyle. Şöyle. Şöyle. Ara- bu arabayı da alın gelin. Tamam, bu arabayı alın, tamam mı? Ha, bunlar da bu arabaya biniyor, tamam. Ve araba bizim abi. Bas bebeğim bas. Let's go. İşte bu be. İşte bu be. Vallahi geldi. Felaket bir araba. İnanılmaz bir şey be. Yanımda mısın? Yanımda mı? <laughs> Burada. Sana bir şimdi bak bak şu hıza bak, hıza bak, hıza bak. Üf. Üf, bunu modifiyeli halini düşünsene arkadaşlar. Joker'ın küfür etme, küfür etme. Joker'ın bir arabasını da aldık arkadaşlar. Efsane bir Lamborghini. üç tane baksana egzozu var. Felaket bir şeye benziyor. Daha neler çalarım neler. A ya vallahi bak orada öldürürdüm var ya Joker'ı. Orada bekliyordu zaten yukarıda. Vurabilir. Oh shit, polisler benim arkamdan gelmiyor. Aha. Aha dur, olay var burada, bekle. Çatışma olacak, dur. Oğlum polise ne vuruyorsun lan? Polise ne vuruyorsun lan? Polise ne ateş ediyorsunuz lan? Polisin suçu ne? Amirim. Biri gitmiş, yazık ya, olmadı. Oha! Lan benim adamım ne polis? Polise niye vuruyorsun oğlum? Polise niye vurdun? Bu da gitti. Bu da gitti. Can çekişiyor. Can çekişiyor. Ölecek arkadaşlar. Bu da gidiyor. Aa, polis helikopteri geldi. Kaç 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 kaç. Abi sen kendi suçun. Polise niye ateş ediyorsun? Polis büyük ihtimal buna ateş etti arkadaşlar. Bu ondan ateş etti. Durduk yere ateş etmezdi yoksa. Ben kaçıyorum. Başka bir bölüme görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Türk Pro'da kalıyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.